Oynamazsa oynamam. Ayhan oynamazsa oynamam.
Gelin
Benim etiket.
Frankfurt gelin. Üçünüzü birden alırım. Frankfurt.
Kısa, yayın kısa falan olmayacak ya.
Berke bak.
Karşılaşma bulundu.
Hadi ver bir Fracture da bir oynayalım ya.
Ya abi bu şeyi taktım da bir yandan da onu test etmek için açtım. Ya sorunu yüzde yetmiş yüzde seksen çözdüm gibi chat bu arada. Bu internet drop sorununu. Ama hala çözülmedi. Niye çözülmedi? Ee, modem değiştireceğiz bir de. Süper Online'a e, kayıt oluşturdum. iki üç güne gelip modemi de değiştirecekler. Ondan sonra tamamen çözülmüş olacak. Dur şu şeyi açmayı unutmuşum. Ne oldu lan?
Gördüm Darşik, gördüm.
Aa şeyin...
Efe, Insta'dan bir şey yapıyoruz bizi siklemiyorsun. Insta'dan eşek intikam atıyorsun amına koyayım. Nasıl bir diyalogumuz olabilir seninle? <laughs> Allah'ım ya. İnsan bir hal hatır sorar.
Eşek intikam. <laughs> Hatırladın mı oyunu Efe?
Berke dur kanka.
Geliyorum bir dakika.
Sen niye Sage oynuyorsun?
Sercan susar mısın? Ben seni duymak istemiyorum.
Ya bu nasıl bir soru ya?
Mutele kardeşim.
üç dört hafta duymak istemiyorum.
Mutele.
Muteledim bunu.
üç dört hafta mı?
Allah Allah.
Kanka.
Mahşer Midilisi Ahmet Kaya oynuyor. Let's go.
Efe ekran versene.
Ay.
Ha, bunu da yeni söylüyor.
Sage mi alacaksın?
Geldim de. Bu benim Care, Care Light niye çalışmıyor lan benim Elgato?
Ee, bir şey, tek, tek entry ben oldum. Haberiniz olsun.
Senin kem nereye gitti lan?
Çok, çok bir şey beklemeyin benden.
Berke yalnız Sova drone'u şey yapmana gerek yok. Sova var bu sefer bak.
Aa.
Oo, Ayhan Bruder disatir ya.
Evet. Ama ama abi bir şey diyeceğim. Jet almadım. O yüzden Sova drone'una ihtiyacım olmayacak.
V P'lere yine arkadaşlar bunu neden sürekli her yayın bana iletiyorsunuz?
Burası
Abi, bu arada söyleyeyim hepsini attık Jrokez.
Yani
Bu arada dün kazandığınız her şey, e, yollanmış.
her, şey
Hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullanın. Dün banka aradı beni, ne yapıyorsunuz amına koyayım diye.
Bunlar ne amına koyayım?
Onu da söyledim yani.
Monitör tükürük olmuş.
Edaye.
Dün, dün sen şeyi görecektin ya. Bizimkiler bu V P'ler eksikti yani.
Ha.
Bir, bir tutuştular.
Allah.
Sana eksik söylediler diye. Bayağı koptum orada.
Ali abla sen artık oyunu Düşünüyorum ya.
Bizimkiler kim lan?
İsmail'ler falan ya.
Ya ben burada hep Sage alıyordum. Sage'i çok biliyorum. Sage duvarlarını bana Ali öğretir.
Ne oluyor?
Ben buraya gitmişim.
Ali, abi,
Ali hoş geldin hocam.
Valo öğretsene.
Ben siz Valo.
E işte gelmedin, Bana söz verip hiç oynamadın.
Sarar.
Hayır, kimse benim Valo'yu çağırmadı.
Ben vallahi
Geliyorlar bu arada, geliyorlar.
beş ve beş mi bu?
Hayır.
beş ve beş atmıyoruz ya, renk kasıyoruz. Bana değil de.
Ama Muhammed Şerif.
Muhammed Şerif.
Nereye gitti?
Sana can veriyordum.
Nereye gitti ya? Ben söylemeyi unuttum, özür dilerim, benim hatam bu.
Silver'da olamaz bu yılı. Silver olamaz.
E, Smurf mi diyorsun?
Silver, Silver.
Tamam.
Irmak Pro T R otuz bir.
Immortal falan bunlar.
Siz oynayın abi, ben gidiyorum.
Ali görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Ali gel karşılıklı.
Ben- Kemal abi bekle.
Ben de
Hocam e, az önce benim hatamdan dolayı öldük. Şimdi benim hatamdan dolayı yine öleceğiz. Gelin benimle.
Sen neden arada maç içinden konuşuyorsun ya?
Nasıl yani?
Oyundan konuşuyorsun arada.
Oyundan falan konuşmuyorum ya.
Benden sekiyordu.
Yo yo direkt oyundan konuşuyor ya.
Şahin uçtu.
Güzel.
Bu ne?
Lan Avel.
Oldu.
Aa, iki tane Heaven var.
Of.
Bir tane Site var, haberiniz olsun.
İsteyen gelsin.
Girecek miyim?
Phoenix'in canı az da can basmıştır o.
Gel gel. Şeyden deneyelim, arkadan deneyelim gel.
Şeyden
Dolduruyorum.
Gelecek gelecek, bak benimle birlikte. Geldi Sage.
Ayakta kalan son
Arkanız, arkanız
yirmi altı.
Spike B'de düştü.
Bu ne? üç tane geldi amına koyayım.
Ben bu Elo'ya ait değilim.
Alırız maçı, alırız. Hadi let's go, çekiyoruz.
Kendini ölümsüz zannediyor.
Hocam hoş geldiniz. Niye dört x? Hocam beş bin aboneyi açtık ya, o yüzden. Bu arada çok teşekkür ederiz hepinize.
Belki
Bugün Jrokez Store'dan aldığım V P ile Ion Phantom aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Tekrardan hatırlatayım. Dünkü ödüller vesaire hepsi e, kişilere dağıtıldı. Hayırlı uğurlu olsun hocam. Güzel günlerde kullanın. Bugün de yayının bir yerinde bu haftanın e, stoklarını koyacağım. Haberiniz olsun.
Ben bu arada
Moto moto ne kanka ya. Efe kardeşim de yayında. Efe'nin yayıncı olduğunu bilmeyenler varsa gitsin bir takiplesin kardeşimi.
Hocam, yüz yirmi x yaptım amına koyayım.
<laughs> Ne yapıyorsun, marketim veriyor.
Büyük ihtimalle bine kadar gidecek bu. Başka türlü yarışılmaz bu adamla.
Şahin uçtu.
Ya yeter artık, yeter, hiç beklemedim yerden geliyorlar hep ya. Var bu arada orası. Var bu arada orası Efe.
Ne yapacağız?
Headshot attım da ölmedi ya.
Phoenix burada, bir dakika.
Hiç beklemiyorum kanka orada.
Bana ne yapacağımı söyle.
Çok oku.
Alırsınız bu eli ya.
Şunu yapacağız, ben Düşüre düşüre gideceğim.
A oynayın bence.
Görüş sağlıyorum.
Her round sonu beş x artar bu.
Geldi.
Bir düşman
Solum var.
Nice.
Spike A'da düştü.
Neyine kardeşim, Allah'ını severim.
Gel. Dayan abi.
Bir tane Evan duydum bu arada.
Helal helal helal.
Evet evet ben de duydum da.
Duvardan vuracak.
Saniye.
Vuramaz.
Spike yerinde.
Sağ ol canım.
Ya yarına birkaç işim var. Toplantı falan var. Ondan dolayı bugün açayım dedim. Yoksa yarın da açamayacaktım.
Rampa.
Oy!
Nasıl, beğendin mi?
Güzeldi lan.
Ayağa kalktık. Şimdi koşma.
Hasan var mı hocam?
Hadi.
Para kalmıyor.
Ben de bu...
Dur şöyle yapayım.
evet, Para kalmıyor.
Attım attım.
V P'ler kaç coin'e kadar çıkacak? Kanka V P'ler bir yerden sonra kendi fiyatını alıp duracak. Şu an hala indirimli halinde. Hepsi bir yerde duracak, sabitlenecek yani.
Çok.
Ama yani bu kadar şeye rağmen herkes alıyor. Ben de onu anlamıyorum. Hani koyduğumuz gibi on saniyede bitiyor amına koyayım hepsi.
Abi ben sayda girdim ha.
Burayı böyle
Demek ki bu, bu gücü vermişiz hocam.
Öldü bir daha. Büyük ihtimal...
Oğlum nereden biliyorsun?
Uç bakalım.
O ha bizim durum.
Sage geldi.
Heaven'lar, Heaven'lar.
B'de düşman görüldü.
Sova da Heaven, Sage de Heaven.
Ya!
İki Heaven gitmeyin.
Kalan son oyuncu.
Siktir git kanka, o ne ya?
Bir düşman kaldı.
Ay.
O ne amına koyayım ya?
Biz galiba Diamond Elo falan girdik. Büyük ihtimalle.
Discord'lara bak.
Ekseren. Benim şey niye çalışmıyor ya? Discord.
Belki taşı.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Discord kısa yollarım bozulmuş.
Berke I G L'lik yapsana.
Abi I G L'lik yapmaya gerek yok.
Berke bir şeyler yapman lazım abi.
ben, ben, Ben
Evet. Senin haritan oğlum.
Bir şeyler yapmam lazım.
Çekil.
Bir, bir taba bassana sen.
Ben buradayım, tamam.
Aleyna abla,
Bir şeyler-
Al ben yapacağım al. Bu pingle ben yapacağım.
Bir de benden fazla asistim var, o nasıl oluyor?
Yapmaya gidiyorum abi ben o zaman bir şeyler.
Can lazım, öleceğim.
Neredesin, görmüyorum ki.
Takım eriyor, eriyor yani.
Tamam.
Adeta.
Oha, smoke'tan olmuyor mu can?
yüzünden olmuyor.
Can isteyen gelsin.
Olmuyor olmuyor.
Güzel.
C smoke.
E vur adamı, senin önünde olması lazım adamın.
Can isteyen gelsin.
Bro can gelmiyor. Ha.
Tamam Yasin, tamam.
Aynen abi solum var.
Ya hala duvarda.
Of.
Abi ölenler niye söylemiyor Sage duvarda diye?
Ben nereden öldüm
Ben Sage ölmedim ki.
Allah aşkına gümüş elo. Ne bekliyorsun amına koyayım?
Böyle olmaz abi, bu oyun böyle oynanmıyor Efe.
O zaman sen vereceksin info.
Tamam. Bu arada dört ve beş yeniliyoruz, haberiniz olsun.
Aynen,
<laughs> Oha.
Ona rağmen şey yapın yani.
Ya of ben vuramıyorum ya.
Aa, ben- Ben E koydum bu arada.
Aleyna abla sıfır Sıfır.
Ben, ben E koydum
Tamam, hoş
Sen de sıfır vurmuşsun.
ondan böyle oldu.
Oğlum salak herif sen de sıfır vurmuşsun.
Ben ama senden yukarıdayım. Ben daha yukarıdayım.
Gücüme güven.
Bana ne?
Siktir.
İsim olarak önde öyle.
Hocam gel bir hızlı şurada ölelim.
Beni bir dakika. Ama. Lan çok da güzel gidiyor.
Görüş sağlıyorum. Güldük eğlendik.
Ölme vakti.
Alakam yok onunla.
Nice oğlum bir daha gelecek vur şimdi.
Ama ge
Gelemez gelemez.
Bomba dostum yolda.
şeye bassana.
Çok iyi
Ay!
Helal.
Pardon.
Yıktın ortalığın anasını siktin be adam.
Siz ne yapıyorsunuz?
Ultime niye koştun?
Ajinox öldürdü.
Vurdum. Ben kilimi aldım kaçarım.
Şunu bir alayım. Şunu da al bakalım. Hadi bakalım ciddi mod.
Ne yapacağız?
Gel.
Bro adamı işaretledim o.
Ya ben önüne geçtim de.
Almadı.
İşaretlediğim adamı vuruyordum ben. Sage'i vuruyordum.
Orospu çocuğu sağda bekliyor bu ghost bu arada.
Yirmi.
Öldürüldü.
Spike ortada düştü.
Helal abi.
Irmak Pro T R otuz bir. Yiğit Pro T R otuz bir güzel.
Yay gibi sıkı duracaksın. Savaş bunu gerektirir.
Niye böyle oldu?
Abla bir vurmuşsun. <laughs>
Aa, bir şey diyeceğim. Ben şuradan uçayım.
sıfır altı bir gidiyorum.
Beni bloklamayın olur mu?
Oğlum terbiyesizlik yapma Efe, oyununu oyna.
Yok o desin desin.
sıfır altı
Bir vurmuşsun konuşuyorsun diyor, kendi sıfır vurmuş.
Ayhan abi, Ayhan abi çık oradan.
Orospu çocuğuna bak ya.
Yo desin desin.
Abi ben yorgun bir adam, bugün çok oynadım.
Ya ne yaptın la yorgunsun amına kodum.
Spor spor.
Ya önce bir ultiyi vur. Oğlum bunlar nasıl denk geliyor gümüş Eledo ya?
Dolduruyorum.
Para kazanmayın lan artık Elobus'tan.
Hey.
Drone gönderiliyor.
Ben
Efendim hepiniz hoş geldiniz bu arada. Daft Punk altıncı ay. Ee, Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya demiş. Ee, bilmiyorum valla. Uykusu seksen altı dokuzuncu ay. Esra Bay abone olmuş. Ahı var. Ahı var Esra, hoş geldin. Berkant abone olmuş. Kırbaç abone olmuş. Ee, Hexeren dokuzuncu ay. Vevo yüz bit atmış. Jrokez rüyamda sen coin diye bir şey yapmıştın, iyi para kazandırıyordu. Eyvallah. kırk yedi Fatih Şahin abone olmuş. Aslı Çakırcı abone olmuş. Rekprat abone olmuş. Onur abone olmuş. Kendine Mental abone olmuş. Max Caulfield sekizinci ay. Mavin ve on beşinci ay. Blade Whale abone olmuş. Harun Reşit abone olmuş. Salih T R Gürkan abonelik hediye etmiş. Kitriyas abone olmuş. P C Ramox abone olmuş. Arams abone olmuş. Itachi abone olmuş. Siker abone olmuş. Ronyak abone olmuş. Elgun abone olmuş. Onur abone olmuş. Eyvallah, hepiniz hoş geldiniz abi.
Bir de şuraya attın oku yani bildiğin.
Kusura bakmayın abone okudum da.
Teşekkürler. Kill başına bir abone alıyorum.
Hadi bakalım.
Ayhan sen işte Spike'ı.
Verdim verdim.
Ben yine uçacağım bu arada.
Abone ol.
Jrokez, flash atıp şurada bir yerde patlatabileceğim mi?
Kanka ben kendim veremedim oyuna ya.
Abi vereceğim, dur bekle.
Onu da vuramadım. Amını sikim, ne oluyor ya?
Efe gir.
Can lazım, can lazım.
Abla nereye gireyim? Ultinin içine mi gireyim?
Ultim hazır değil. İyileşsin ekibim. Bir düşman kaldı.
Ne ya içerideymiş.
Spike A'da düştü.
Vuramadım.
İçeride la.
Elbow.
Tamam gelmedi bana. Ben adam vuramıyorum ya. Efe neden böyle oldu?
Ateş gücüne yetişemez.
Frankfurt olsa vururdun değil mi?
Oldu? Frankfurt aynen öyle. Frankfurt olsa
Efe bana
Okey okey hallediyoruz şimdi. Let's go.
Silah atarım. Atayım abla.
Teşekkür.
Teşekkürler.
Teşekkürler. No more bet. Thank you.
Artık dört x mi başlıyor? Hayır kanka, bu yayınlık dört x başladı. beş bin aboneye geçtiğimiz için. Serhat Bay Testa eyvallah, çok teşekkür ederim. Batuhan dördüncü ay teşekkürler.
Oğlum, oğlum markete verdim, yeter lan.
Sonuna kadar.
Şahin uçtu.
Görüşürüz.
Sage duvar üstü.
Oy.
Bekle. Gel gel ben açacağım orayı.
Ben zorlamadım. Şurası gelebilir bu arada, bak şurası gelebilir.
Dolduruyorum.
Ama Şafak'cığım bir el atsan değil mi?
Dolduruyorum.
Sol.
Sağ sol. Biri kutuda biri ventte.
Ya kanka inanılmaz ya.
Üçü de midde abi. Üçü de.
Evet evet. Heaven'da Aynen abi dikkatli ol.
yüz on dört vurdum Sage'e.
İleriyi tarıyorum.
Anlamadım, bu el olmadı ya.
En kötü plant alalım ya. Para olsun biraz.
Krep hoş geldin.
Eğlendik. Ölme vakti.
Arkadan geliyor Ayhan abi.
Arkadan hepsi aynen.
Lazmert ele al.
kırk bin L P hayatının sonuna kadar.
Hayatının sonuna kadar harcarsın.
Ya of. Adamın elemanı oradan geçti. Bu da niye oraya gidiyor?
Murat dedi ikinci ay. Teşekkür ederim. <laughs> Ele al. Hayatının sonuna kadar harcarsın değil mi?
Efe bir şey diyeceğim.
Efem, Efem. Bak sen bir vurmuşsun, ben bir vurmuşum. Artık başlamamızın vakti gelmedi mi be adam?
Abi biz barış adamlarıyız ya.
Yok, Sizin ya.
Aynen oğlum, biz adam öldürmeyi sevmiyoruz ki amına koyayım.
Aynen öyle.
Adamlar yayıncı fokusu yapıyor size.
Bomba sende, bomba.
Vermem abla, vermeyeceğim.
Tamam.
Eyvallah Barış, hoş geldin.
Tamam vereceğim vereceğim gel.
Var iki, iki var orada, iki var orada.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ay.
Şahin uçtu.
Abla.
A boş gibi.
Abla şunu al.
A dönsenize.
Efe.
Çıldıracağım ya.
Efe, Efe, Efe.
Abla Spike. Abla
A dön, A.
Çıldıracağım ya chat.
Benden
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum A dönseniz.
Spike B'de
Efe delirttin beni ya.
Aldı aldı. Laz Mert aldı bu ele.
Abla Spike'ı atıyorsun, almıyorsun ki Spike, benden kaçıyorsun.
Koy yere Allah Allah. Adamlar var.
Efe nerede öldün?
Abi bu takım böyle kavga ederse ben nasıl oyunuma fokuslanayım ya?
Efe bir şey söyle.
Öldün ki.
Lazmer sende şey yok. Crosshair yok.
Cross'suz oynuyorum ben.
Niye?
Cross'suz oynuyor.
G T A R P mi bu amına koyayım?
Yok, askerde nişancı rozeti aldım. Artık oyunlarda da böyle.
Ya şuradan vur iki tane de bir gidelim hadi ya.
Siktir git, bu ne? Bak pingden dolayı gördü beni. Yüzde yüz.
Bir şey
Adamın yedi pingi var, benim yetmiş.
Yo yo pingden değil, onda da nişancı rozeti var büyük ihtimal.
Ayhan abi üç yüz metreye nişanlamıştı aslında ya. Yakını beklemiyordu.
Ya neyse bir şey demiyorum ben. Tamam.
Hocam bir ya Berke oynat bizi be.
Tamam oynatayım. Efe. Kanka bir tane şuraya smoke istiyorum. Bir tane şurayı istiyorum. Bir tane de şurayı istiyorum. Atsana. Ha ben ben bu
Tamam tamam tamam.
Yo yo girmem daha sayda. Çık önümden gittim ben.
Temizlendi.
Vent geldi.
Geldi bile geldi.
Ay kafayı yiyeceğim.
Spike A'da düştü.
Orada jrokez var var demişti.
seksen vurdum. Vurdum. Heal alıyor buradan.
Abi bu ne ya? Oğlum bunların hepsi niye pro ya?
Ya kolay değil değil mi iki vs bir?
Kolay değil.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bak jrokez bura Frankfurt'a benzemez ya amına koyayım.
sekiz dört yapalım mı şu maçı? Savunmada ben vermem bunlara.
Ben izle şimdi, vuruşu izle belki.
Tamam izliyorum.
Bulldog aldım Bulldog.
Tamam.
Ya gel şu Phoenix'i öldürelim gel. Şey yeme, flash'ı yeme. Bu bu iki mal pikliyor buradan.
Tamam.
Onları öldürelim.
Tamam. Tamam.
Buradan direkt ulti açacağım şuraya. Pikleyemeyecek sizi.
Tamam abi sen de.
Ben sikerim ha.
Şurası. Bana avcı derler.
Aleyna abla spike alsana.
Şahin uçtu.
Ara ve
Av başladı.
Hepsi şeyde. Bekle.
Öldü iki.
Çok iyi Jrokez.
Reyna'nın canı az da ultiyle aldı.
Aa, bomba düştü, bomba düştü, çık çık.
Senin ananı sikim, ananı sikim, ne araya atıyorsun?
Abla evet.
Ya of.
Aleyna abla şey düştü, bir dakika ben devam edeceğim bombayı vurmaya. Beni korusana bro.
yirmi canım var, adam geldi sana.
Tight.
Son oyuncu.
Abi beni kendi adamlarım öldürüyor ya.
Sana dedim bomba düştü çık oradan diye, daha ilk de shift bastın.
Siktir git. Keşke yukarı çıkmaya devam etseydim, ölmezdim ya.
Aleyna abla.
Neyse hadi hadi, savunma bizde, savunma bizde.
Sen niye ulti yiyip olduğun yerde duruyorsun?
Ya ben dörde basılı tutup bir çete bakmıştım.
Ya Cenk dörde basılı tutup çete mi baktın? Ghost musun sen?
Evet.
Abbas sana basayım. <laughs> Aleyna ablayla kapışıyorum ama.
Ya bir bak beni rahat bırak.
Efe, Efe biraz vur ya.
Abi
biraz vur yoksa ebeğin amını göreceğim birazdan.
Bak yemin ediyorum gö gözümü zor aç. Ebeğin amını mı göreceğim? Tamam. Hadi bakalım. Zaten öyle bir ışık vuruyor ki ekrandan amınım görüyor gibi bir şeyim yani.
Hadi, hadi let's go abi. Hadi. Hadi başlıyoruz.
Bak. Ciro hepsi burada.
Tamam rahatta kal ya.
A yesenize.
Eklenecek kara maske.
Canları az, yüz yirmi vurdum.
doksan sola.
üç kişinin canı az bak.
Bu sova ne ya?
Kanka çok Vuruyor çok. Yani gereksiz bir vuruş var.
Benden
Ben site'a girdim. Ben site'a girdim. C T de var bu arada.
Selin'cim hoş geldin.
Su da var. Döndüler ya. Hepsi B'ye
B'ye gidecekler ya.
Spike yerleştirildi.
Vardır bu arada bizi bekleyen, haberin olsun.
Şahin uçtu.
Benden gitmeyeceğim, seninle geleceğim.
Ayakta kalan son oyuncu.
altmış vurdum kanka. Hmm.
Eğilmesem Eğilmesem aldım ya.
Enti hocam enti.
Of.
Ha, Börek sekizinci ay Quex'e abone olmuş, Scrapper abone olmuş, Frost Atleti okuduk değil mi? Okuduk hocam, baş kaçırdığımız bir şey yok. Ama şimdi ben fokus fokus ne ya? Ee, neydi lan o force, force'luyorum. Hocam force'luyorum ben.
Ya force atabiliriz ya.
Güzel info hadi.
on biri vermeyelim evet.
Ben de
For force atalım ya.
üç on daha vereceğimiz ne kadar adamlar canımızı aldı amına koyayım.
Vermeyelim on biri. Ya oğlum
Aynen öyle.
Hadi göreyim.
döneriz.
Çek abi alalım şu oyunu hadi.
Daha bir round kaybettik. Al al. Döneriz. Rahatta kal.
Atıyorum.
Şahin, Şahin yok edildi.
A giriyorlar. Tamam.
Adam direkt sıkarak geldi kanka.
B boş.
Ben kaçtım ya.
Ya olabilecek en iyi şeyi yaptı adam ya.
Can isteyen gelsin.
Tamam bir şey olmaz ondan.
Teşekkürler.
Dolduruyorum.
Lan çık çık.
A'da düşman görüldü.
Ben koyacağım ya.
Duman indi.
Aşağıda.
Dolduruyorum. Çanta yolda. İyileştiriyorum.
Anasının burada.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Gördün mü?
Helal helal. Hadi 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 abi geri dönüş ya, geri dönüş ya.
Çok, çok, çok güzel oğlum.
Benim yerde okum yoktu.
Efe al.
Silah var.
Bu ne lan?
Ne bu? Victory.
Abi bunu niye şimdi attın ya?
Oğlum elindeki elindekini satıp alsaydın mal.
Salak ya Efe.
Bağ mı diyorsun?
Bahane dedim.
Hadi. Dönerse yirmi sub mı? Döndü bile bu arada abi. Hoş geldin bu arada.
otuz sabah çeviririm.
Valla bana kill başına bir sub atıyorlar. <laughs> İki sub kazandım şu an.
Oğlum.
Ya dur. Bak.
Hadi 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 hadi.
Efsane oldu lan.
Bu arada shift oynayacaklar paso.
Aa.
Söylesene burada kimse yok diye.
Helal Efe.
Görmüyor musun?
Gel gel A gir
Oynayamıyorum,
Duvar olduğunu.
A gir A gir A gir.
oynayamıyorum.
Vent geçti bile. Vent diyorum Heaven var.
Arka gelebilir bak.
jrokez bomba attım.
Ha yok. Site geçti mi?
Hayır hayır. Ben saydı tutuyorum şu an.
Elemanın hiç şakası yok ya.
Şok oku.
Ha B'yi çok boş bıraktık ha. Bu büyük ihtimal fake ya. Bu net fake'ti ya. B'deler şu an dümdüz.
Evet, B B B B
Kal burada bence.
Ben, ben kalacağım.
B B B.
Ben kalacağım.
Kuruyor kuruyor B kuruyor.
Tamam,
Spike yerleştirildi.
Nerede?
Baksana ya, baksana.
<laughs>
jrokez
Olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka oğlum bu ne?
Beni izleme.
Bu nasıl bir oyun ya?
Çanta yolda.
Bak bak hareketlere bak.
Helal.
Adama Vietnam anıları geldi aklına amına koyayım.
Enti.
Bir sus orospu çocuk güldürme
Asiktir.
<laughs> Niye A F K
ya.
<laughs>
kaldı amına koyayım?
Eleman
yetmiş yedi vurdum ona da
<laughs>
kaçırmadı kanka.
ya.
Irmak Pro neymiş ya?
Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyorum.
Belki A F K kaldı amına koyayım.
Hocam bana bir vandal atsa sikim bu elemanı.
Kanka güldürmesen alacağım round'u ya.
Sağ ol canım.
Oğlum adam bir anda duvara baktı, belki hiçbir şey anlamadım.
Irmak Pro T R otuz bir. Onu da unutmayın yani, konuşun onu da.
Bunlar Smurf.
Niye burada bağırıyor
Efe de Smurf. Efe de Diamond mesela yersin.
Ayağımla oynuyorum abi amına koyayım.
Niye? Neden yani?
Orospu çocuğu çünkü.
Duvarı kırdılar midde.
Niye biliyor musun? Çok yorgun.
Yenge tutabilir misin orayı? Gelmeyeceğim çünkü. A girecek.
Bakıyorum bakıyorum.
İş tamam.
Helal Jrokez. Tamam, daha fazla zorlamayın.
Nasıl lan?
Beni buradan gelin kurtarın.
Dön geri. Dön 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 dön.
Seni oradan kurtaracağım. Çık oradan.
Döndüler, bunlar da döndü. Bunlar da döndü.
Tamam, tamam, ben gidiyorum.
Mid.
Nice.
Çok iyi Ayhan abi.
Tamam, Irmak Pro öldü.
Ya Sage çıkmış Heaven'a.
Ya bak bak. Heaven'da.
Şahin uçtu.
Plant oluyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Jrokez bir tane daha var, bir tane daha var orada.
Kaçtım kanka, sikerim bir tanesini.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Adam kendini kör etti ya.
Ulan o space tuşuna basmasam onu da almıştım aslında.
Niye param yok ya?
Son sayı.
Neyse N T ya.
Coin'i arttıralım hemen. Unuttum pardon.
Onu beş bin x yap artık. Zamanı geldi Efe.
Başka türlü kapışamaz amına koyayım. Phoenix yap.
<clears throat> Irmak Pro mu öldürdü beni yine?
Efe smoke istemiyorum. Salsana kanka, ultiyle gideceğim direkt.
Bro.
Smoke istemiyorum kanka. Ben öleyim öyle at.
Çanta yolda.
Bak ben sana şimdi bir şey
Av başladı.
Ne bu?
Şu stoğu yenile maç başlamadan bro. Canım ne zaman isterse o zaman yenilerim. Birisi katır Furkan.
Helal.
Duman atıyorum.
Can isteyen gelsin.
Ya oğlum bu bu ne zaman geldi ya?
Dibine.
Abi efendim.
Döndüler mi yine?
Bence buradalar ya.
Şahin uçtu.
B var. B B B. Mid olabilir biri de iki B.
Ultim var jrokez atsana. Derde girsinler.
Bir düşman kaldı.
Ay ne diyorsun ya?
Spike B'de düştü.
Aynen abi hiç pike gerek yok.
O şey Irmak Pro T R o.
Kör oldu.
Bro sal bana piki.
Bak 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 bak. Helal.
Irmak Pro T R'ye dikkat edin bu arada.
Gücünüzü toplayın.
Hadi let's go. Buradan çevirirsek çok güzel bir şey olur değil mi?
Bu maç döner ya.
Jrokez, e, oyundan beni bir mute'lasana ya. Yazılı sohbete.
Ee...
Yazılı sohbete direkt.
Oğlum ban yiyeceğim Berke yap.
Yo yo yemeyeceğim.
Bir yaz bakayım, S yaz bakayım bir oyundan.
yemeyeceğim. Yazdım. Geliyor mu?
Geliyor. Niye geliyor?
Tamam buglanmış o zaman sal.
Bir daha yaz. Geliyor kanka, full geliyor.
Tamam tamam buglanmış o zaman. Boş ver.
B B B. iki B.
Aa! Aşkım bana can at ya.
Aşkım bana
Ara ve
Abi.
Dön döndüler döndüler.
Oğlum bunların hepsi.
Kaçış yok.
Spike ortada düştü.
Spike ortada düştü. Allah aşkına bitir abi.
Efem iyi misin?
Saklan.
Oo gördüm. Ölü dedemi gördüm amına koyayım.
Tövbe estağfurullah.
Ben sızmış ya efem, salma şu ayı da yavrum hemen.
Paralandı.
Ya orada şey orada o ırmak.
İki. İki var Efe orada.
Gel gel tut burayı gel, birlikte oynadık burayı.
Aynen abi. Hadi şuradalar ikisi.
Hepsi orada, hepsi Irmak Pro, Mırmak Pro.
Sola, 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 Heaven'a doğru, Heaven'a doğru, Heaven'a doğru.
Yok, şeye doğru attın.
İleriyi tarıyorum.
Heaven'dalar duyuyoruz.
Son otuz saniye.
Bir de cross oynuyor.
Spike yerleştirildi.
Ölme vakti.
Mermi bak.
Bir de cross'suz oynuyor. Kafayı yiyeceğim. Cross'suz oynuyor bir de ya. Ya nişancı rozeti aldım diye bir insan niye cross'u kapatır ya?
Bro cross var, cross var. Monitörün cross'uyla oynuyorum ben.
Ha hile yapıyorum bir de.
Oyuna öyle bir X vermişim.